Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Brawl Stars videoyoruz.
Videoyoruz.
<laughs> Çok güzel bir cümle oldu ya.
Evet, çok şükür.
<laughs> Çok anlamlı.
Evet, bu sefer Toprak'la takım kurup oynayacağız.
Evet. Bu sefer arkadaşım oynayacağım.
Ama ben Penny ile oynamayacağım.
Evet. Ben de Ellie ile oynayacağım.
Ben kimle oynayayım?
Hı, takım kaptanı benmişim.
Evet. Şey yapsana, ben savaş önersene.
Ne yapayım? Tamam. Şimdi arkadaşıma savaşçı önereceğim. Sizle beraber oynayacağız. Tamam. Bence ne olsun?
İmkan darlık tabii.
Angelo.
Angela mı olsun?
Evet.
Hayır, Angela kötü ya.
Tamam oğlum. Kendi seç o zaman.
Neyse şimdi çok savaşçı mı?
Frank.
Olur Frank.
Temizlik 5'e 5 oynuyorum.
Hazırlanın. Başlayalım.
Hazırlanmayın, başlamayalım.
Çok mantıklı. Evet.
<clears throat> Evet.
Evet.
Oo, iki tane eli var.
Sen bir de...
Başkası. Oğlum ne yaptı?
Ne yaptı lan?
Harbi ne yaptı? Arkadaşlar ne yaptığını bilen varsa söyleyin. Yorumlara yazın.
Tek vuruşla öldürdüm lan.
Oğlum bence bunu kazanacağız ha.
Bence de. Oha, çifte vurdu.
Wow.
Çifte vurdu.
Double takedown. Şöyle hocam.
Oba. Öldü.
Abi 4 kişi yok edilmiş. Oğlum öldüm ya. Niye ölüyorum? Benim suçum ne? Niye ölüyorum?
Okay, challenge accepting.
Ne şimdi sen?
Bir bende, bir bende. Aferin bana.
Bendeydi ya.
Bana ne?
Aa! Left.
Görüşürüz kanka.
Ne ara kankan oldu ya?
Hayır hayır, öldürdüğüm kişiye dedim.
Aa!
Aferin.
Zafer! Maç bitti. Çak.
Yaşasın. Yıldız oyuncu?
Benim.
Ben. Hayır.
Sen?
Hayır, ikimiz de değiliz. Hani o yıldız var ya.
Oğlum ikinci eli. İkinci eli.
Ama ben de 7 kişi öldürmüşüm.
Bu ödül kazanmışsın Berat.
Ne aldım? 100 kredi. 1100, 1230 oldu.
Size Melek Star hediyelerinden ne çıktı?
Yorumlara yazın lütfen.
Evet.
Toprağı olmayan karakter kostümü çıktı.
Evet.
Melekçin. Toprak.
Cin çık, cin çık, cin çık. Yallah cinler yallah.
Şimdi hesaplaşma oynayalım.
Bende olmayan bir karakter kostüm çıkması bu Melek Star hediyelerinin ve Şeytan Star hediyelerinin iyi yanı.
Evet.
Üçleme mi çift mi?
Çift.
Tamam.
Fake olmayacak. 2 2 2 şeyde şey. Ya eliyle mi oynayacak? Bir kere ben eliyle oynayayım mı?
Evet eliyle.
Eli olunca çok zor oluyor iki tarafta da. Max ol Max.
Hayır. Barley olsam daha iyi. Bana göre.
Tamam.
Ama Darly olacağım.
Haydi. Darly mi Barley mi hangisi belli değil. Ferbe.
Sen kaç kupaydın Toprak?
Bir alalım.
Ben 11.000 kupayım. Hayır dur. 12.000.
Oğlum ne ara 12.000 oldun?
Bir tık hızlıyım ben.
Abi Meng var.
Meg var.
Yalnız Meng. Feng mi Meg mi? Beynim yandı.
En güzeli bence Meg. Ve Eli.
Ha?
O birini öldürdüm. Birini daha öldüreceğim.
Ben de bir... Oğlum. Geberteceğim sizi.
Ben.
Öldüremiyorum, öldüremiyorum.
Ana!
Öleceğim, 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 öleceğim.
Öleceğim öleceğim.
Ana!
İkimiz de öldük.
Ben koltuğa öldüm ya. Neyse en çok alışanımı almışım ama en azından kupa kaybetmedim.
Ben kaybettim. Yeni karakterlerde oynayacağım. Mesela G.
Oyuncunun yeni karakter mi?
Hayır yani az kupa alıyor. Çünkü daha çok kupa kazandırıyor veya kupa az kaybediyor.
Ha. Üçlü hesaplaşma mı?
Evet lütfen.
Tamam. Oğlum.
Kaç maç yapalım?
Bilmem.
Bence 5 olur.
Oğlum ikili diyorum, üçlü diyorum anlamıyorum ki.
Ya bu ikili gösteriyor ama
Aynen iki kişiyiz ya. İkili gösteriyor.
hesaplaşma iki tane 100 var ama kafatası.
Hı hı. Ondan sonra temizlik maçı yapalım mı?
Arkadaşlar bu videoyu izleyenler lütfen kaç kupa olduğunu söyleyebilir mi? Çok merak ediyoruz.
<laughs> Bu arada Mr. P'nin içinde cin olduğunu biliyor muydunuz?
Spike'ın hikayesi çok üzücü.
Abi Eren niye hemen öldü?
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Tikisi. Ana suyun üstüne niye? Tabii öleceksin.
Ölmeyeceğim. 16 canı olan o muydu?
Evet.
Oğlum o zaman nasıl ben öldüm?
Ötekisi. Tabii bak bölünen saldırıma bak.
Bakıyorum.
Gördün mü?
Hı hı. Sen de Crow gibi zehirledin mi adamı?
Hayır. O ben değildim.
O zaman onu
Bu bak.
Bu bak bu.
Hayır öleceğim lan, o kadar can nasıl götürüyor?
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Yardım destek.
Ay nefesim kesildi.
Aynen.
<coughs> Harbi kesildi.
Gelsene sen de.
Oğlum beni nasıl görüyorsun sen?
Ben görebiliyorum baksana.
8 bite dedim.
Evet. Elinin ultisi çok işe yaramıyor açıkçası.
Aslında hasar üzerine olsaydı daha iyi olabilirdi. Oğlum öleceğim, öleceğim. Harbi öleceğim.
Öldürdü. Hem de Brock tarafından.
Öldüm. Canım çok azdı. Yalnız Brock değil, onun adı Buster.
Brock da var. Brock'un adı Buster. Nice. Hayır, oha.
Ne oldu?
Hani Chrome'un saldırısı bölündükçe azalıyor ya.
Hı?
Bölünen saldırısı kaç vurdu biliyor musun? 1000.
Beni nasıl vurdu ya?
Oha al lan. Gel buraya. Hırkız.
Aa! İki takım arkadaşım da yok edilmiş. Ölmemem lazım.
<laughs>
<laughs> Öldüm.
Bak zıplaya hoplaya.
Hoplayna çekirge, zıplayna çekirge, bıdı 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 çekirge.
Oha tek attı lan.
Aman öldük şimdi ya.
Ben çok alaşağı
Aa, 7 kupa kazanmışız.
İkimiz de.
Aa, sen Melek Star hediyesi kazanmışsın.
Sen?
Ben hiçbir şey kazanmadım.
Emin misin?
Evet.
Evet. Açıyorum sayın seyirciler. Hiçbir şey çıkmadı.
Tabii siz görmüyorsunuz. Mücevher. Yine bir şey çıkmayacak.
Bu ne ya?
Uzun çıktığında.
Çok kötü şeyler çıktı. Uzun geldiğinde mutlaka kostüm gelir sayın seyirciler.
Evet. Kostüm veya güzel bir şey. Gerçi Melek Star hediyelerinden karakter çıkmıyor. Ve şeytandan. Tavşan Grom mu?
Tavşan Krom. Cordelius seçeceğim.
Aa, Cordelius çok iyi, evet. Ama çok tatlış bir şey.
Cordelius iki vuruşuna püf, rakibi yok ediyor.
Çok tatlış bir şey yani.
Evet.
Mantar.
Rakibi def ediyor.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar kaç karakterleriniz var? Lütfen bunu da yorumlara yazarsınız.
Aa, Melek Max. Ben bu kostümü çok istiyordum. Ben bu kostümü çok istiyorum.
Sana güldü toprak.
Abi bana niye gülüyorsun?
Ben
Bana niye gülüyorsun?
puanı rakip almış.
Ama niye puan rakip? Hayır hayır hayır. Bir nasıl öldürebiliyor beni?
Beni de bir öldürdü. İyi, çok küçük ya. Hayır.
Abi tek atıyor ya.
Cordelius çok iyi ama herkes çok iyi oynuyor. Ah lan. Az değildi. Öldürdüm. Bir öldürdüm.
B'yi mi öldürdün?
Evet.
İyi. Çok iyi Bera. Ben de Berry'e gidiyorum.
Tamam.
Aa, bizim takımda da Berry.
Onu
Bizim takımda da Berry varmış, haberim yok. Abi kaybedeceğiz iki katımız.
öldüreceğim seni. İmdat.
Bera sen birini almışsın yanına. Kimi aldın?
Koltuk. Hadi al aşağında gösteriyorum. İki kişi öldürüyorum.
B'yi öldürebilirim sana işte.
Ölme.
Öldüm, maç bitti.
Ve kaç kupa kaybettik bakalım.
İnşallah hiç.
2 0.
0. Ben hiç kupa kaybetmedim. Bera 2 kupa kaybetti.
Çünkü ben daha çok kupa kastım ya Cordelius'ta.
Bir susmadı ya.
Bu ne diyor? Harbi bir türlü susmadım.
Rico'yu mu Darryl'i mi Tiki mi söyle? Tik'le mi oynayayım? Kar.
Kar.
Tik Darryl.
I'm detecting seismic activity.
Hep de Mandy.
Ben de Mandy ile oynayayım ya.
Mandy Skelly.
Try my special candy.
<laughs> Hazırın başlayalım. Tamam başlıyor. Başlıyor.
Çok tatlısın. Kaç maç oldu?
Sen de. Bilmiyorum, saymadım.
Neyse tam 5 tane oynayınca bakalım.
Bence devam edelim.
6 tam. Tek el yeter.
Şey çok tatlı ya. Şeyin kostümü.
Hangisiydi kostümü?
Valla kostümün adını bilmiyorum ama tatlı bir şey. Elinin 7020 canı varmış, haberim yoktu.
Elini mi? Hangi elini?
Benim. Abi hemen de ölmezsin.
Öleceğim bak, öleceğim. Tik'in bir hasarı 5000 vurdu. Ay 1000 vurdu pardon.
Çakı öldürdüm.
Çok yok etmişsin.
Evet galiba.
Ben yukarıda. Geberecek.
6-6. Beraberiz şu anda. Hayır 7 olduk. Abi onlar da 7.
Onlar da 20 oldu. Ay 7 oldu.
Onun 20 mi? Onlar 20 olduysa kaybetmemiz gerekmiyor mu?
İşte yanlışlıkla ağzımdan kaçtı. Teşekkürler Pam.
Pam pam.
Pam Pam.
Fatih oğlum ben de ortalıkta gezeyim. Pro seni alacağım Pro.
Bro mu halletmeye çalışıyorsun?
Evet.
Ben şeyi hallettim.
Onu şeyi halletmemişsin, ölmemiş. Şimdi halletmiştim. Oğlum sen mendiydin değil mi?
Evet.
Hep
Aa, ultim doldu yanlışlıkla. Ultiyle vurdum ama.
öldü. Abi onlar 14-11. Onlar 15 oldu, biz 11'iz hala.
Yok onlar yenilecek. Kesin.
Yo onlar yenmeyecek.
Nereden biliyor?
Çünkü biz iyi oynuyoruz. Hemen 15'e çıktık, gördün mü?
Emin misin? 18 lira ama.
Bizim kaybettiğimiz anlamına gelmiyor. İki kişiyi veren. Sakın ölme. Sakın ölme, tamam.
Sen ölme. Öleceğim, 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 öleceğim.
Kazanacağım. Abi yine mi ya?
Öleceğim dedin, ölmedi. Sen öldün. Ay yıldız oyuncu ve en çok olan şahsen kişi mi öldürdün?
Abi 10 kişi öldürmüşüm.
Karakter değiştirelim mi? Ben Eli'yi bir kere oynamak istiyorum.
Benim iyi karakterim yok ki.
Ben Eli'yle oynamak istiyorum.
Tamam.
Bo ile oynasana. Bo sana hiper şarjlı.
Oğlum bu. Oğlum sende de hiper şarj.
Onu <laughs> 3 tane hiper şarjlı karakterim var. Ne yapayım?
Benim bir tane.
Outback Roll City.
Oy.
Ben de arkadaşlar Ernst, Edgar ve Bo.
Bera dostluk mücadelesi yapsana.
Sen yapabiliyorsun.
Niye?
Çünkü başkan sensin. İstersen ayrıl, ben seni çağırırsam yerim.
Hayır. Bera nasıl yapacağını öğretsene.
Tamam.
Nasıl unuttun?
Hadi please, hayır. Hadi.
Birazcık beklememiz gerekiyor. Biz başlayalım, sonra anlatırsın.
I fight for my ancestors.
Sen altı. Zaten bir takımız.
Küçük bir bağırma yaşadım içimden. Sessiz bağırış.
Teknik arızalar oluşmaktadır. Lütfen sonra izleyiniz.
<laughs> İzleyin.
I am guided by the spirits.
Arkadaşlar toprağın kusuruna bakmayın.
Beynim yandı.
Hadi artık Miko gibi zıplama gelsin.
Niko, Iko, Siko.
Şimdi mi geliyor Miko'lar? Öleceğim, öleceğim.
Tara öldürdüm. Abi öleceğim. Tik.
Kim öldü?
Tik tak Evet. Tik'in bombasını öldüm ama gıdım canım vardı.
Öldüm
Valla daha yüksek canım olsaydı Tik'i ölmezdim.
5 işaret mi kaldı bana?
Valla ben yine Tik'i öldüm.
Oha Miko ne yaptı lan?
Dalga geçtik, bende de var. Bu arada bu kostüm çok değişik. Abi onlar 8, biz 6.
4 mü vurdu?
4
Kafası.
4 vurdu.
Oha ya.
Teknik patlamalar sonucunda sinirim bozulmuş olabilir.
Yok ben seni öldüreceğim kanka.
Bobe. Take down.
Double check down.
Bravo.
Tara.
15 oldu.
Ben de diyorum Tara neden bu kadar iyi?
Tarak.
Sen seçerken ne kadar güzel oluyor.
Harbi. Evet Saraya.
Ne? Bir mermi 9. Ay 9 vurdu. Tara.
Hu abi nasıl? Bera neredesin oğlum?
Yanındayım.
Neyle oynuyor?
Yenilgiye 1 puan kaldı. Öleceğiz.
Hayır.
Arş ölürsen.
Archie mi var?
Arş diyorum şey mi? Öleceğim öleceğim.
Öldü mü oğlum? Oğlum.
Tamam da ben ölmedim ki. Canım fulldü. Bana tek attı bende. Kime tebrik et?
Bilmiyorum.
Sen etti mi?
Büyük ihtimal Tara'dır. Çünkü Tara'yla çok mücadele ettim.
Olabilir.
Live strong as the mountains.
Bana bu arada bugün Akıncı Bo geldi.
Bugün.
Evet.
Bana bayağı oluyor.
Bana destansı da kostüm çıktı.
Love bot. <laughs> Hold me hissy stick. I'm going in. Get snapping.
Ben hazırlanmadım mı?
Hazırlanmamışsın.
Hazırlandım da hadi neyse.
Ay. Bakalım nasıl bir maç olacak.
Toprak. <laughs> Arkadaşlar keşke siz de görebilseydiniz.
Bera vallahi yanımda aldı. Yanımdan ayrılma, gebertirim ha.
Nasıl geberteceğim?
Hold me hissy stick.
Bilmiyorum.
My mind is clear.
<laughs> Gebertirim ha.
El Primo bende. Öleceğim deme. Öleceğim deme.
Öldüm galiba.
Aferin sana.
How's that roll,
<laughs>
Bu arada bende boyun yıldız gücü var.
Seafoam?
Ha, bende her şey var.
Görme.
Bende her şey var bu arada.
Bu bak bu.
Bu bak bu.
Oh, careful.
Bu gat bu. Ölmeyeceğiz değil mi? Ölmeyeceğiz.
Yok be, niye öyle?
Öldüm. Angelo tek attı.
Bana da. Bana hep oluyordu.
Scars, you flaming galah.
Oo, öldürdüm onu, canıma değsin.
Angelo nasıl tek atıyor?
Boş ver. Çok gıcık oluyorum ben.
Oğlum o zaman Angelo seç. Sana Angelo diyorum, Angelo kötü diyorsun, ondan sonra tek atıyor bize.
Bana çünkü max 2000 vuruyorum ben. Angelo'ya.
Love bot.
Gel lan buraya. Ya hayır, vurma vurma vurma.
Burada burada burada. Oy. Gale.
Bir Edgar'a 5 kişi saldırdı.
5 kişi. 5 kişi. Suda yüzmeye gidiyorum.
Four takedowns left.
Ah! Suda yüzeceğim ben.
Çocuk suda yüzüyor. Zaten Chris sudan çıktı.
<laughs> Tamam. Öldüm ben. <laughs> Abi onlar 13, biz
Ultimi attım ben. Hiper şarjım gitti.
18.
Tamam öldürdüm.
Hadi hadi. Kazandık. Vera havada kaldı El Primo.
Hadi dal aşağı benden.
Yok ben havada kaldım.
Yıldız oyuncuları
Sen misin? Tentin. Evet Tentin.
What's the goss, kangaroo boss?
Bir türlü çıkamadım ya.
Live strong as the mountains.
Şu görevlere bakacağım.
Neredesin?
Eliyle 20 maç kazan. Knockout.
Knockout mı oynuyor?
Evet. Oğlum ben knockout oynayacağım. Takım kaptanı benim ya.
Ben sana zaten knockout önerdim. Çünkü knockout'la iyi oynuyorum. Edgar'ı mı alsam? Knockout'la Edgar iyi.
G'day, you bathing beauty.
Normal ben bir saniye.
Sesler kalıttı. Çıkabilirim.
Love bot.
Bir saniye. Bakın bunu seçeceğim.
Şimdi
Back on the grind.
Dr. Edgar.
Dr. Edgar. Ben de aslında saf gümüş Edgar da var. Keşke görebilseniz var ya, çok üzülüyorum.
Kostümünü değiştirerek görebilirsin.
Ne?
Sen kostümünü değiştirirsen görürler.
Hayır, göremiyorlar ki.
Boring.
Görebiliyorlar. Bak.
Aa, değiştireyim. Hop.
Birazcık beyin çalışması.
Boom.
I could do this if I wanted to.
Sorry.
Oo.
Love bots.
Müthiş taktik oldu.
So do I.
Boring.
This is sorry.
Angelo ile oynayamıyorum. Çok kötü.
Ama ben Angelo ile iyi oynarım bence.
Süper Ender olmalıydı.
Abi abart.
Abartma.
Aksine gizemli olmalı.
Yeni destansı karakter gelecek diyorlar.
Trunk.
Trump. Yok tank.
Yok Tarık.
Ya karşımızdaki takıma bak.
Show me your scars, you flaming galah.
Brock B. Ems.
This is so lame.
Bir de bize bak.
Emz öldürür ha.
Ne?
Here's my crushing hot,
Brock bana 3000 vurdu.
Uf, korkuyorum ben şu anda. Bir var. Oğlum ikiniz de mi öldünüz?
You move like a headless chook.
Toprak, Brock bana 3000 vurdu dedim ya.
Oğlum senin canın ne kadar? Ah, Emz beni öldürecek.
No more Mr. Knife Stealer.
Abi nasıl ama ya?
Baykurt ne ya?
Faykurt, Faruk mu?
This is so lame.
Kaç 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 kaç.
Ben yine bro aynı. Oğlum ölmediniz değil mi?
Ölmedim. 240 canı var.
You call that a fight?
Öl artık.
This is so lame.
Kazandık turu. This is our name.
Sonra benim 1000 canım vardı.
Hı?
Ölüyordum az kaldı.
Benim ne kadar canım olduğunu bilmiyorum. Brock şuradan saldırıyor hep. Oğlum öleceğim bro, öleceğim. İlk defa öldüm.
Hayır.
İlk defa değil de. İlk defa sizden önce öldüm. Bera.
Hayır hayır hayır, kaç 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 kaç.
Öleceksin bence.
This is so lame.
Bence Bera ölecek.
Ya niye? Evrene pozitif enerji gönderelim.
Bera'nın ölmemesini istiyorsanız yorumlara pozitif enerji gönderin ve like atıp abone olun.
Negatif değil. Evet, ölmemi istiyorsanız. Ölmemi istiyorsanız yapmayabilirsiniz.
This is so lame.
Hı.
Aa, hiper şarjım doldu. Şimdi yapacağım size.
Süper şov. Ben de Bera'nın ekranından izliyorum şu anda. Maç çok heyecanlı geçiyor. Turu kazandık. Maç bitti.
Arkadaşlar teşekkür ederim. Sizin için bu kadar iyi oynadım. Yıl dönümde
Tabii ki sensin.
her oyunu ben alıyorum şu an. Edgar bende 42. kademe.
Uuu, melek süresi.
Bana gelmez.
Abi ya. Niye bu kadar hızlı geçti ki?
Ne?
Abi çok hızlı geçiyor melek sarı diyesinin çemberi. Çok hızlı geçtiğinde hiçbir şey vermiyor.
Evet ya.
Ki bana hiç kostüm çıkmadı Melek.
Bana iki tane kostüm çıktı.
Bana Meg'in kostümü çıkarsa çok şaşırırım.
Oğlum sende Meg yok. Aa, gerçi çıkabiliyor. Bana iki tane kostüm çıktı. Biri Channe'nin, diğeri de Melekçin.
Ne oldu Doktor Edgar mı?
You can't offer me, mate.
Edgar'ım ben.
This is so lame.
Normal Edgar.
The surname.
Yok
Foreign. Oğlum iki tane.
What?
Ha gerçi.
<laughs> Isn't a date?
Hayır.
Edgar mı acaba?
Hayır.
Edgar.
Evet Edgar.
Lan ama bu hile, ama kalkanı var, kalkanı var, kalkanı var.
Oğlum ölme ölme. Oğlum niye ölüyorsun? Oğlum niye ölüyorsun?
Aşağı. Pardon arkadaşlar, ağzımdan çıktı, kusura bakmayın, çok özür dilerim. Huey.
Piu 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 yaptığımı ben hep Colt.
Öldü.
Oğlum Shelly mi var oyunda? Harbi Shelly varmış.
This is so lame.
Korktum zannet.
Yok, Gray sesini hep Colt zannediyordum ama artık Gray olduğunu biliyorum.
Öl artık.
Oğlum ben Leon'a sataşmışım bilmeden. Şurada.
Hayır.
Bera hayır.
Benim 1000 canım vardı, onun 5000 canı var.
Oğlum.
Var ya, Edgar çok iyi oynuyor.
Abi o Edgar çok iyi oynuyor. Çok kötü. Ben eliyle daha mı kötü oynuyorum acaba?
Hadi artık öldür ya.
Harbi ya.
Buraya bak.
Shelly. Lily hadi.
Öldük ya.
Abi niye kaybettik ya? Niye kaybediyoruz? Suçumuz ne bizim? Suçumuz ne bizim?
5 kupa kaybetti.
Ben hiç kaybetmedim.
5.
10.
15 var mı hatta?
<laughs>
Toprak hatırlıyor musun? Naide. 5001. <laughs> Kuzeyde. Hadi.
Evet. Abi biz knockout oynuyorduk değil mi?
Yok Toprak temizlik oynuyor. Neyse o temizlik. Savaş arenası oynuyor.
Swamp Rock is ready to rock.
Hayır, savaş arenasında çok kötüyüm.
Ben iyiyim de. Emze çok iyi oynuyor.
Bende Emziz yok. Emziz. Onun yerine başka bir şey.
Ne Emz var, ne el. Ay el vardı değil mi?
Hı.
Elefant. Bu arada elimi kazım edersen ben Eli'yi tercih ederim. Eli daha güzel.
Ama eli gelmeden önce patron kazaydı.
Love boss.
Ondan önce de Kenji'ydi.
You can make me. Evet. Kenji'nin önce de Kit'ti.
Kit'ten önce Draco.
Ay biz neyi sayıyoruz ha? Ondan önce Max, sonra da sen.
Nerede gaz? Gaz.
Ben de niye ilk puan alıyormuş?
Outback roll, city foe.
Yine defans.
Ah hayır.
Outback roll.
Ne?
Korkak ya. Ölme.
Abi çok iyi oynuyorlar ama ben kötü oynuyorum.
Hayır.
Abi niye ölen ben oluyorum? Berat. Beni görüyor musun?
Tabii ki görüyorum. Tabii şimdi görmeli. Tabii öncelerine görmeli. Bu kelle avcısı.
Gentle boy.
Mortis'in diğer adı kelle avcısı.
Ha.
Evet.
Gentle boy senin.
Time to haunt your dreams. Can't hide from me, mate.
Goblin var. Bir de şurada var.
My fucking crocs, sweetie.
Ah, oha! Gidiyordu ya. Abi korktum.
Alakası bile yok. Edgar çok korkak. Çıkın birinin üstüne atla.
Hayır. Bera yandık biz.
Is ready to rock.
Bir puan kaldı. Sakın ölme.
Dodo baba.
Bera hayır.
Crow öldü.
Ha, Crow B'ye mi öldü gerçekten?
Crow'un max bölümü.
Hı.
Aa, birisini tebrik etmiş.
Swamp Croc is ready to rock.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Maalesef. Yoksa daha oynayacaktık ama.
Sizinle birlikte
Yeniden görüşeceğiz.
evet, abone olup like atmayı unutmayın.